Yedinci madde, gıdanın helaline dikkat edilecek. Kıyamette ilk sorulan sorulardan biri de nereden kazandın ve nereye harcadın? Kazancımızı iyi, bir israf ekonomisinden mi kazanıyoruz? Bir teşhirli maldan mı, birçok yetimin, garibin gözünün takıldığı maldan mı kazanıyoruz? Yiyecekten mi kazanıyoruz? Kazanca dikkat edebilmek. İki şey üzerinde, insan üzerinde iki şey müessirdir. Hali üzerinde tesiri var. Biri boğazından geçen lokmalar. O nereden gelmişse o kadar ruha ya zindelik verir ya veyahut da hantallık verir. İkincisi de beraberinde bulunduğumuz insan. Beraberinde bulunduğumuz insan salih, salih, sadık, sadıkaysa bizi doğru yola götürür. Çünkü inikas vardır. Onun için iki şeye hayatta çok dikkat etmek lazım. Ağzımıza giden lokmayı beraberinde bulunduğumuz insana. O lokma da çok mühim. Abdülhalik Gücdevani var. Bu silsileden ve Allah dostundan bir zat. Hızır Aleyhisselam onun hocası. Çok büyük bir Allah dostu Abdülhalik Gücdevani Hazretleri. Bir gün Hızır Aleyhisselam ziyarete geliyor. Ona sofra hazırlıyor. Buyur ediyor Hızır Aleyhisselam, yemiyor Hızır Aleyhisselam. Efendim diyor, niye yemiyorsun? Bu helaldir diyor. Evet diyor, helaldir ama diyor, bunu diyor pişiren kimse diyor gaflette pişirmiş diyor. Öfkeyle pişirmiş buyuruyor. Velhasıl aldığımız lokma, ağzımızdan geçen lokma çok mühim. Yerken bunu bir teyakkuz için yemek lazım. Allah'ın verdiği bu nimeti düşünmek lazım. Bir sütü içerken Cenab-ı Hak nasıl bu hayvana talimat verdi ki bana onu amade kıldı. İşte su içiyor, ot yiyor, süt çıkıyor. Hadi kur bir fabrika, bir yerden su ver, bir yerden ot ver, süt çıksın. Hep tefekkür. O balı yerken gayet rahat yiyoruz. Cenab-ı Hak bir hayvan yaratıyor, bir arıyı yaratıyor. kırk beş günlük insan için inşa ediyor. Tertemiz yerden topluyor. Ambalaj yapıyor, buyur diyor, ikram ediyor. Velhasıl yerken de kalbin uyanık olması. Besmele ile başlamak, tefekkürle yemek ve hamdeleyle bitirmek. Ki o lokma bir ruhaniyet versin.
Diğer husus kul hakkı ve hayvan hakkı. Kul hakkı da kıyamete kalıyor. Affın sahibi Cenab-ı Hak kendisine ait olan şeyleri affedebiliyor dilerse, dilerse affetmiyor. Fakat kul hakkını da öbür tarafa bırakıyor. Efendimiz vefat ederken bile daima tebligat halindeydi. İki şey yüzünden çok ravi diyor ki Allah'ın sesini kısılıncaya kadar tekrar etti. Namaz, namaz, namaz. İkincisi de emrinizin altındaki hukukuna dikkat edin. Kul hakkına dikkat edin. Yani Cenab-ı Hak hiçbir kulun hiçbir kula tahakküm etmesini istemiyor. Yine hadis-i şerifte bu buyruluyor, kıyamet günü gelir, kul hakkıyla gelir. Sevapları vardır, ecirleri vardır çok. Kul hakkıyla geldi, alınır alınır, elinde hiçbir şey kalmaz. Sonra onun günahlarını almaya başlar, cennetlik olacağı cehennemlik olur. Onun için Efendim buyuruyor, dünyada helalleşin. Dünyada rüsva olmaktan ahirette rüsva olmak çok daha beterdir buyuruluyor. Bir cenaze gelirdi, Efendimiz cenaze namazını kılmadan evvel sorardı. Bunun üzerinde, bunun haklarına, üzerine tekeffül eden kimse var mı diye. Ses çıkmazsa Efendimiz kılmadan giderdi namazı, siz kılın derdi. Hatta böyle bir hadise oldu. Ee, Efendimiz cenazeyi bıraktı gidiyordu. Akrabalarından biri geldi, ya Resulallah ne olsun cenaze namazı kıldırın dedi. Döndü, o zaman dedi, borçlarını ödemeyi tekeffül ediyor musun dedi. Ediyorum dedi. O zaman Efendimiz döndü, cenaze namazını kıldırdı. Borçlu insan çok dikkat edecek. Olabilir, insanlık hali borçlanabilir. Kifayet miktarı yaşayacak. O borçlarını ödemenin gayreti içinde olacak. Eğer böyle olursa kıyamet günü Allah onun borçlarını öder buyuruluyor. Ona mükafat vermek suretiyle. Yok eğer umursamazsa, istediği gibi hayat yaşarsa o zaman kul hakkıyla kıyamet gününde ilahi azaba düçar olur buyuruluyor. İnfak artacak. Allah ne verdi? İmkan olarak akıl, zeka, izan, idrak, beden gücü, mal gücü vesaire, bu da Allah yolunda seferber edilecek. Bunlar hepsi bir imtihan malzemesi olarak olduğu düşünülecek. Daima veren el olunacak. Veren el alandan daha hayırlıdır buyuruluyor. Veren Allah, alan da Allah'tır. Bütün marifet nefsaniyeti bertaraf ederek Cenab-ı Hakk'ı verebilmektir. Velhasıl veren Allah, alan Allah'tır. Kul bu idrakin içinde bulunacak. Zira ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Allah'ın kullarının tövbesini kabul edecek. Tövbeyle kabul eden Cenab-ı Hak, sadakaları da Allah alan yine uzu sadakat, yine Cenab-ı Hak. Kul bunu idrak içinde olacak. Arada verirken de bir riya katmayacak.
Hep bunlar kalbin derinliğine bağlı. Kalbin Cenab-ı Hak'la beraber olmasına bağlı. Yine Cenab-ı Hak "Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn" sevdiklerinizden vermedikçe de Allah'a yaklaşamazsın buyuruyor. Bir faniyi ne kadar seviyoruz, ona ne kadar veriyor, evladımıza vesaire. Cenab-ı Hakk'a da Cenab-ı Hakk'a ne kadar veriyoruz? Yani Cenab-ı Hakk'ın rızasını dileyerek veriyoruz. Riyadan uzak veriyoruz. Bir nezaketle veriyoruz. Bir teşekkür edası içinde ikram ediyoruz. Onun için cömertlik bir mümin, bir mümin tabiatı asliyesidir. Fakat kendisinin servetine göre çok az bir şey vermesiyle kendisini bir cömert görmesi, o da kendisini kandırmasıdır. Ölçü eshab-ı kiramdır burada. Yani cömertliğin fiili kıstası eshab-ı kiramdır. Hadi Efendimiz zirve. Fakat bir mümin de kısa, ben ne kadar cömertim, eshab-ı kiram ne kadar cömertse ben de o kadar cömertim. on birinci madde Kur'an-ı Kerim rehber olacak. İlahi mektup Kur'an-ı Kerim. Zalikel kitâbü lâ raybe fîhî huden lil muttakin buyuruyor. Üzerinde hiçbir şüphesi olmayan bir mucize kitap Kur'an-ı Kerim. Onun benzerine vesaire mümkün, bir tek suresinin bile işte taklidi mümkün değil. Evet diyor, değil mi? Evet diyor. Allah, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. Fakat ne kadar tatbik ediyoruz? Ne kadar bize tesiri var? Cenab-ı Hak hüden, hüden lil muttakin buyuruyor. Takva sahiplerine Kur'an-ı Kerim bir tesiri var. Hatta maalesef efendim buyuruyor, kıyamet yaklaştığı zaman hafızların, Kur'an bilenlerin bile boğazından aşağı Kur'an-ı Kerim geçmeyecek. Ne olacak? Tatbikat olmayacak. Lafızda kalacak. Kalbe intikal etmeyecek. İman dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Din ile dil ile ikrar, zihinle tasdik değil. Zihne zihne depo etmek değil. Kalbe geçirmek, kalpten davranışlara geçmesi. Velhâsıl kul takvada derinleşecek, Kur'an mesajlarına gönül verecek. En mühim mesajlarından başında gelen ey iman edenler, ey iman eden en başında geçen o talimatlar, ey iman ya eyyühellezîne âmenû tekkullâhe hakka tukâti ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Cenab-ı Hak ey iman eden Allah'ın azimeti ilahisine takva sahibi olun. Ve lâ temûtunne, sakın ha ölmeyin. İllâ ve entüm müslümûn, ancak Müslümanlar olarak can verin. Ölüm bir sefere mahsus. Tekrar gelip ikinci sefer kazanıp yok. Cehennemdekiler Fatır Suresi otuz yedinci ayetinde cehennemden Cenab-ı bir manzara, bir Ya Rabbi diyor, bizi buradan çıkar. Çıkar, biz güzel bir kul olalım. Gaflete daldık, dünyamızı mahvettik. Cenab-ı Hak ona iki şey soruyor. Birincisi, size düşünecek kadar bir zaman vermedik mi? Niçin dünyaya geldin? Kim yarattı seni? Dünyanın gelişini gidişini sen mi tayin ettin? Ömrünü sen mi biliyorsun? Kimin mülkünde yaşıyorsun? Yolculuğun ne, nereye? Düşünecek kadar bir zaman vermedik mi? İkincisi, bir peygamber, bir öğütçü gelmedi mi?
Fakat bitiyor, şey yok. Tekrar dünya geliş yok. Cenab-ı Hak zalimlerden olarak onları addediyor. Nefsine zulmedenler. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor, hep ikaz-ı ilahi. Ey iman eden, Allah'tan korkun, herkes yarına ne hazırladığına baksın. Yarın nedir? Kıyamet. Yine ey iman edenler, eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah'a kul olursanız, kulluğu yaşarsanız, kulluğu tevzi ederseniz Allah size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruluyor. Diğer bir husus, her şeyde Efendimiz'e örnek almış. İşte sahabeye hep Efendimiz örnekti. Biz de hayatımızın her safhasında abus ve alık kalınmayacak. Allah Resulü burada nasıl davranırdı? Çünkü Efendimiz bir mucize, mucize peygamber. Her hali mucize, bizim de fiili kıstas. Ona ne kadar yaklaşabilirsek o kadar onu yakından tanıyabiliriz. Mesela onun bir ahlakından bir misal, onun cömertliğinden bir misal, onun merhametinden bir misal, milyonlarca misalden biri. Bir kimse ölürken mal bırakırsa o mal kendi yakınlarına aittir buyuruyor Efendimiz. Fakat borç bırakırsa ve yetimler bırakırsa o borcu ödemek bana aittir, o yetimler bana aittir buyuruyor. Nasıl bir merhamet, nasıl bir cömertlik. Cenab-ı Hak onu sena ediyor. Onun yüceliği bizim idrakimizin ötesinde. Hucurat suresinde okunan ayette Cenab-ı Hak onun huzurunda aranızda konuştuğunuz gibi konuşmayın buyuruyor. Yani çok edeplenin buyuruluyor. Çok edepli konuşun buyuruyor. Sonra amelini boşa çıkıverir buyuruyor. Bu sizin bir takva imtihanıdır buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak iki şeyi unutmamamızı bize emrediyor. En mühim olarak bir, Cenab-ı Hak unutulmayacak. İkincisi fanilik unutulmayacak. Efendimiz buyuruyor, Cabir naklediyor. Bana diyor Cebrail geldi. Tabii Efendimizin şahsında ümmete ne kadar yaşarsan yaşa mutlaka öleceksin. Ne kadar seversen sev mutlaka ayrılacaksın. Müminin huzuru, selameti geceleri ihya etmesinde ve kendisinin insanlardan müstahni kalmasında. Cenab-ı Hak küllü men aleyhâ fan, her yaratık, her yaratılan yok olacaktır buyuruluyor. Küllü nefsin zâikatül mevt, her nefis de ölümü tadacaktır. Nasıl tadacak? Ölümü dünyadaki durumuna göre tadacak. Zaika. Eğer mücrimse ona göre Ezrail'le karşılaşacak. Eğer vasatsa ona göre Ezrail'le karşılaşacak. Eğer Allah yolunda salih salih bir kimse ise, Cenab-ı Hak ayette de Fussilet otuzuncu ayetinde Rabbim Allah'tır deyip Allah Resulü'nün feyizli yolunu üzerinde istikamette gidenler için melekler iner, onlar korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin derler.
İbadetler kalp ve beden ahengi içinde olacak ve kul riyazat halinde yaşayacak. İşte bu Ramazan da bize bir bir misal. İşte burada helallerden uzaklaşıyoruz yarım gün. Demek ki şüphelilerden, haramlardan ne kadar uzakta kalacağız. İfrattan, tefritten kaçınılacak. İsraf ekonomi, cimrilikten kendimizi koruyacağız. Ticari işlerimiz halkın menfaati Allah'ın rızasına uygun olmuş olacak. Onlar israfa veyahut da bir israf ekonomisine meylettirilmeyecek. Bilhassa bugün düğünlerimiz, düğünlerimizin çeşidi değişti. Bilmiyorum, ben büyük şehirleri kastediyorum. Efendimiz buyuruyor, o düğün ne kötü bir düğündür ki diyor. Orada diyor, varlıklar çağrılır diyor, yoksullar kimse çağrılmaz diyor. Bugün de büyük şehirlerde baktığımız şeyler, düğünlerde maalesef bir lüküs gösterişi, güç gösterişi, güç göstermesi, açık büfeler, israf ekonomisi ve vesaire bir ruhaniyette girilecek bir bir hayata, hayatın ilk adımına Allah'ın arzu etmediği bir şekilde giriliyor. Sonradan da deniliyor, aman saadet olsun deniliyor. Bakıyor günün boşanmalar artıyor devamlı. Yuvalar yıkılıyor. Sen duayla mı girdin o düğüne? Fakir fukaranın gönlünü fethederek mi girdin? Onların duasıyla, mevlütlerle, Kur'an-ı Kerimlerle onlarla mı girdin yoksa bir güç gösterisiyle mi girdin? Bu da günümüzün maalesef bir kötü bir manzarası. Velhasıl dünyada her şeyin bedeli var. İmanımızın bedeli olacak. Daima Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat, şükür, zikir ve hamd halinde hayatımız olacak.